Merhabalar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Cüce koşinlerimizi dışarı çıkartmaya çalışıyorum ama hadi bakayım atlayın. Hadi Hayati. Hadi bakayım. Evet, biri yolu gördü mü? Hadi, hadi kızım, hadi bakayım atla. Hop. Evet, burası biraz yüksek olduğu için zor atlıyorlar arkadaşlar. Şöyle bugün cüce koşinlerimizi biraz salayım dedim. Hem Hayati bakalım bize dışarıda saldırıyor mu, saldırmıyor mu, ne yapıyor? Bunu deneyeceğiz. Bakın maşallah çok güzelleştiler iyice. Yani artık son hallerini, anaç hallerini aldılar. Hepsinin de ibikleri kıpkırmızı, çok güzel. Yani yumurtlayacak durumdalar. Muhtemelen yumurta diziyorlar. Bir iki tanesi yumurtluyor. Bir tanesi gurk gibi yatıyor şu. Hangisiydi bakayım, bu. Ama daha sonra işte yatıyor ama yani gurk gibi de değil. Gurk gibi de yumurtlamıyor. Böyle kafasına göre takılıyor. Hadi azıcık ileri gidin bakayım. Şu köy tavuğuna Hayati <laughs> ne yap, bir tepki verecek mi acaba? Eşleşmeye çalışacak mı diye merak ediyorum. Hadi yürüyün bakayım. Hadi hep beraber ilerleyin. Bu arada yoncaları da ağaçları da bugün suladım arkadaşlar. Çok güzel. İnşallah ağaçlarda birçok kişi işte bu ağaçlar zaten tutar falan diye demişlerdi. Yani budadığımda kuru değil dallarım. Yani şu tavuğumuzda geçen dünkü videomuzda göstermiştim. Bir sıkıntı var diyenler çok oldu. Ama bir sıkıntısı da yok. Yumurtlamamıştı da nasıl oldu ben anlamadım yani açıkçası. Hayati bir deneyelim. Hayati. Bugün yine ayağımızda terlik var arkadaşlar. Evet bakın dışarıda şey yapmıyorlar. İçeride hayvanlar eşlerini korumak amacıyla büyük ihtimalle geliyorlar. Bakın köy tavuğumuzun da yani bir sıkıntısı yok. Bugün elime alıp baktım. Herhangi bir içinde böyle kırılma tarzı falan bir şey de yok. Hatta şöyle bir girip bakalım yumurtlamış mı diye. Ben de bakmadım açıkçası. Şimdi sizlerle beraber bakalım. Evet, yumurtlamamış. Yani yumurtlasa buralarda olurdu herhalde. Yemi suyu yiyor içiyor. Akşam da burada kalmıştı. Zaten alışmış bakın tünekte duruyorlar. Şöyle çıkalım. Evet. Tavuk da onlara doğru yaklaşmış biraz. Evet, acaba saldıracak mı? Evet bakın gurk dediğim tavuk biraz böyle kabarır gibi yaptı. Evet, acaba ne olacak <laughs> arkadaşlar? Büyük ihtimalle dalabilir tavuk, biraz aksi. Hayati de aslında eşleşir, o da biraz aksi ama. Evet şöyle yaklaşalım hatta.
Hayati ne oldu? Hayati topuk arkadaşlar bakın. Kızım sen yonca mı yiyorsun ya? Evet, arkadaşlar maşallah esirgemeyin. Şu güzelliklere bakar mısınız ya? Kızım gel. Bakın ne kadar sakin hayvanlar. Cüce koşunlar böyle. Çok sakinler. Kızım gitme gitme. Gitme gel. Gel gel gel. Gel gitme. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun kız sen? Gideceksin mi? Ama gel bir hadi selam ver. Hadi kameraya bir selam ver. Güzel kız. Cici kız. Evet arkadaşlar bakın orada tavuk yaklaşıyor. Burada da bizim bu kızımız bakar mısınız? Maşallah. Bir de yavrularını görün. Yavrularını yeni yere taşıdım şimdi. Onları da göstereceğim. Aha, köy tavuğu içeri gidiyor. Yani köy tavuğu hala içeride kalmak istiyor. Ama maalesef. Hayır. Çık geri. Geri bas. Bakın hala eski yerine gitmeye çalışıyor. Kapıyı açık buldukça. Hadi git. Hayır hayır hayır. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Hadi hadi hadi. Hadi. Siz artık dışarıdasınız artık. Atla. Hop. Evet bakın gördüğünüz gibi bir sıkıntısı yok. O kadar ağır ki arkadaşlar tavuk. İçindeki yani yumurta dizdiği için muhtemelen yani elime aldığımda falan böyle bayağı bir ağır bir hayvan. Evet Hayati de coşmuş. Neyse şu civcivleri gösterelim şimdi arkadaşlar. Bu arada ya yarın ya da yarından sonra bir çıkım videosu gelecek. Bıldırcınlarımız çıkıyor. Bakın şöyle şimdi çıkanları da bir ufak göstereceğim ama asıl devamı yarın veya yarından sonra, tam günü kesin değil. Şimdi bugün 17. günü. 18. günde de çıkımdan sonra bıldırcınlarımızı alacağım. Şöyle ufaktan bir göstereyim. Devamını asıl videodan izleyebilirsiniz. Şöyle bakın arkadaşlar bu kadar gösteriyorum. Devamı için takipte kalmaya devam edin. Şimdi şöyle yaptım. Ukraynalar şu orta katta. Burayı açabiliriz. Çok fazla sıkışmışlardı. Şöyle göstereyim. Bakın artık 25 günlüğe doğru gidiyorlar yavaş yavaş. Çok sıkışmışlardı. O yüzden Ukraynaları şuraya ikiye böldüm arkadaşlar. Bakın burada bizim tavuk civcivleri vardı. Şimdi onları da göstereceğim. Onları başka yere aldım. Kız veya erkek artık neysem bilemiyorum tabi de. Evet. Bu arada burayı perşembe günü inşallah yapacağız. Yapamama sebebimiz de dayım çiftçi arkadaşlar. Ayrıca fabrikada çalışıyor. O yüzden anca ayarlayabildik. Yani malzemelerimizde falan sıkıntı yok. Dayımı bekliyoruz. İnşallah güzel bir şey yapacağız. Çocuklar bakın bu bizim yedek Hintleri falan koyduğumuz kafese. Buraya bunları aldım. Hatta şuradan da açalım bir size göstereyim arkadaşlar. Kocaman oldular.
Bakın. Civcivleri büyütüyor. Silver Brachial'lerden bir tanesinin daha ibiği çıktı. Şöyle bir netleşsin. Evet bakın şunun da ibiği çıktı. Nerede? Heh. Şunun. Yani <laughs> 3 artı 2 de olabilir. 2 artı 2 veya 3 artı 1 bunlar muhtemelen. Cüce koşinlerin ikisi horoz gibi duruyor ama bakın küçük ispenç de yanlarında. Yani bunlar burada takılıyorlar arkadaşlar. Bugün buraya aldım. Artık zaten ısıya ihtiyaçları yok. Yani duyarsa ispenç duyabilir. O da diğerleriyle artık yan yana girip yatacak. Yapacak bir şey yok. Hiç kusura bakmayın. Yer yok. Evet, şöyle şuradan da göstereyim. Bakın kocaman oldular. Evet, bakın şu da muhtemelen horoz gibi gözüküyor. Ama bakalım nasipte ne varsa o olur. Güzel bir çıkım oluyor arkadaşlar. Bugün 17. gün. 18. günde <laughs> şöyle bakın. Neyse gözükmüyormuş zaten. İçerisi civciv dolu. Onu söyleyeyim sizlere. Bunlarla ilgili güzel de bir video çekiyorum yani parça parça oldu. Gün gün çekiyoruz. İnşallah sizler de bu videoyu beğenirsiniz. Yani ben şahsen çektiğim videoları izliyorum birçoğunu. Eve gidince tabii ki bakıyorum ne var ne yok diye. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Ya birkaç gün içinde muhtemelen gelecek. Şöyle cemallerimizi göstereyim size. Büyük ihtimalle birkaç güne başlayacaklardır arkadaşlar yumurtaya. Öyle tahmin ediyorum. Karaoğlan. Evet bakın. Karaoğlan orada. Kızlar. Kızlar gık gık diye uzun hava çekmeye başlamış. Yani bu demek oluyor ki yakında yumurta yoldadır. Geliyordur yani. Yani Orloflarda da nedense yumurta yani birden yukarı geçmiyor uzun süredir. Tavuğu kaybettiğimizden beri muhtemelen o ölen tavuk yumurtluyordu. Onu kaybettiğimizden beri kaptan. Evet şunların yanına bir girelim. Bakın rahibe fizanlar benim neredeyse favorim haline geldi diyebilirim arkadaşlar. Hem yumurta verimi hem güzellikleriyle. Kaptan oğlum. Bakar mısınız arkadaşlar şu kaptanın güzelliğine? Hay maşallah. Kes. Yalancı. Yalancı gurk. Bu bizim yalancı gurk. Ne oldu kaptan? Bana mı dalacaksın? He? Mantayı elledik. He? Kaptan. <laughs> Kaptan. Bakın kaptanın şu tüy yapısı çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Dümdüz. Arkaya doğru uzantılı şekilde. Sizler de bir maşallahınızı esirgemeyin. Kaptan bize dalabilir bu arada. Tavukları ellemek biraz sakıncalı. Heh. Ne bağırıyorsun kız? Yalancı. Çık. Kalk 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 kalk. Kalk. Kalk, hayır yatmak yok. Git.
Lan kaptan ne yapıyorsun? <laughs> Evet kaptan olmadı. Olmadı kaptan. Evet şöyle geçebiliriz. Bakalım dışarıdakiler ne yapıyor. Hayati dışarıda bize saldırmıyor. Yani Orlov saldırıyor ama onu söyleyeyim. Orlov dışarıda da saldırıyor. Bu arada arkadaşlar şu gurkun tarihini tam bilmiyorum. Çok güzel yatıyor Hint. İnşallah onu da videolardan bakıp artık tarihine ona göre çıkımını bekleyeceğiz. Yani çıkım günü de hatta işte 30 günde çıkıyor kazlar. 28, 29 bugünlerde beklemem lazım. Çünkü kaz civcivi çıkınca tavuk yani öldürebilir diyorlar. Yani bazı arkadaşlar bakar diyor ama tam hani nedir ne değildir karar veremedim açıkçası. Ne yapsak ne etsek diye. Yani muhtemelen çıkan civcivleri altından alacağım direkt. Çünkü yani tavuk kaza bakmaz diye ben de şahsen öyle düşünüyorum ama <laughs> birkaç kişi bana Facebook'tan fotoğraf attı arkadaşlar. Hatta videolar falan gördüm. Yani tavuğun peşinde kazlar güzel olurdu. Evet bakın maşallah. İnşallah bizde de öyle güzel bir görüntü ortaya çıkar. Bakın köy tavuğumuz da ileride. Bu arada bu köy tavuğunun yanına 4-5 tane Ligorin'i Öztürk abiden alacağım arkadaşlar. 20'sinde biliyorsunuz yumurtaları alacağız. 20 tane Bresse, 20 tane Blue Australorp, 20 tane Cream Legbar yumurtasını alacağız makineye koymak için. Oraya gitmişken 5-6 tane de artık 4-5 tane neyse bakacağım. Ligorin yumurta tavuğu zaten biliyorsunuz. Hem evin ihtiyacını karşılar hem güzel yumurtlar böyle burada gezerler dolaşırlar. Hem de işte yani onlardan da çok yumurta çıkacağı için güzel güzel civcivler çıkartırız. Buraya komple işte şu kümese 15, 20, 30 artık ne sığarsa karışık böyle cinslerden yapmaya çalışacağım. Tabi mesela elimizde fazla horozlar, gümüş zibriti mesela şu an atabiliriz aslında ama gümüş zibriti atarsak bu tavukla eşleşmeye çalışacak. Bakın büyük bir tavuk. Yani olmayacak <laughs> arkadaşlar. İmkansız bir şey eşleşmesi onunla. O yüzden sıkıntı olabilir diye şu anlık bekletiyorum yani. Büyük bir horoz gerekir. Nutella yanındaydı ama maalesef Nutella'yı kaybedince kötü oldu. İşte bu virüs günlerinde bizlere de böyle eğlence <laughs> yani şunları oturup izlemesi İnşallah sizleri de sıkmıyordur böyle. Hem muhabbet olsun, sohbet olsun. Tabii muhabbet sohbette şu an bir tek ben konuşuyorum ama canlı yayınlara da beklerim. Haftada bir kere veya iki haftada bir kere canlı yayın yapıp sorularınızı yanıtlamaya çalışıyorum. Acaba Hayati tavukla eşleşmeye çalışacak mı? Yaklaşıyorlar ama Ulan Hayati. Hayati bana saldırmıyor arkadaşlar burada. Ne oldu? Saldırmıyor dedik, yanımıza koştun lan. Ne oldu, saldırmaya mı geliyorsun? Hı? Ha, saldıracak mı? Yok arkadaşlar, kümeste olsa şu an çoktan da almıştı. Saldırmıyor yani. Evet, köy tavuğu da yaklaşıyor yaklaşıyor ama. Evet bakın o gurk gibi yatan şu an biraz kanatlarını açıyor böyle gurk gibi ama. Seni yatırmayacağım kızım, istediğini yapabilirsin. Evet Hayati. Hayati tavuklarını falan çağırıyor. Şu köy tavuğuyla eşleşir mi diye acaba baktım ama büyük ihtimalle eşleşmeyecek. Videomun da artık yavaş yavaş sonuna geleyim yani. Anlatacaklarımızı anlattık bugünlük. Biliyorsunuz her gün videolarımız devam ediyor. Her sabah 8'de yani 7.30-8 artık kaçta kalkabilirsek videoları paylaşıyoruz. Ne oldu lan? Nereye götürüyorsun kızları? <laughs> Bir arkadaşımız da demiş kızları diyorsun yok bilmem ne diyorsun işte aile yanlış anlıyor falan demiş. Buradan arkadaşlar size de sesleneyim. Gördüğünüz gibi bir tavuk kanalıyız. Güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.